Mongrali mouse'u. <laughs> Asya aleyküm selam. Mongrali mouse'u. Asya aleyküm selam. Selam. Asya aleyküm selam. Selam. Şimdi şey yapacağım. Tekte atacağım, deniz gelmiyor. Şunu atayım, şunu atayım. Bilmem ve şunu da atayım. Şöyle gelsinler. Naberiko. Usta falan gelmiş. Usta 2 diyor. Usta 2 ne alacağım ben? Ben kreatif gireceğim. Deniz de bayağı bir oynamıyoruz galiba. Dur lan. Skin değiştireyim, böyle gireceğim. Lara Croft alacağım. Burada ben savaş biletini aldım. Görüyor musun bilmiyorum ama. Savaş biletim var yani. Ama İlkel mühendis. Bunu hiç oynamadım. Deneyebilirim. Bunu oynayacağım. İlkel mühendis. Oğlum bu oyuna yatırdığı para kadar paraya kendine klavye mouse set alırsın. Oğlum ne gerek var ki? Ben oynuyorum işte. Gerek yok. Yani ben böyle oynayabiliyorum. Ki gerek yok bence. Böyle iyi. Click oynasın. Bunu oynayacağım. Sen demiyor muydun? Yok diyordum. Ama yok böyle iyi. İleride alacağım işte. Ha, ileride <laughs> alacağım diye demiş. İleride alacağım zaten. Ama şimdi değil işte. Bir de zaten oyuna para yatırmayayım. O da kafi. Yatırmayabilirim hiç.
Kakaku kakaku kakaku. Halemin hala kuluk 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 kalak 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 kuluk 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 kuluk. Ne haber ya? Lan İngiliz. <laughs> Oğlum. <laughs> Adam çıktı lan. <laughs> Beni de attı. Bırak bu öyle bir at değildir ki. Öyle bir attır yani. Ha. Allah Allah. Bırak bu öyle bir at değildir ya. Öyle bir attır ya. Anlarsınız artık. İleride anlarsınız. Anne olur. <laughs> Ben toplam 118 TL 99 TL yatırmışım. Sen kaç acaba? Ha aga ben daha fazla. <laughs> Çünkü 500, 900, 1000, 2000, 3000. <laughs> Benim senden daha fazla skinim var. Bir ara zaten yaparım belki şey dolabımı çekiyorum çek falan. Belki gelebilir. Fortnite dolabımı gösteriyorum çek. Oha lan. Çok zıplatıyor ha bu arada. <laughs> Aynen. Gerçekten çok zıplatıyor. <laughs> Buradan buraya zıplayabiliyoruz mu? Ha. Bir duvar şeklinde yapmış. Pıço, hello name. Mal. Vlog çek ben biliyorum ama olsun. Yok vlog çekmiyorum. Vlog çekmem. Ya sokuk ya. Bense elmamı yerse arkadaşım Angel sana gidip gel.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yapma challenge. Evet arkadaşlarla beraber Fortnite oynuyoruz. Çekme. Çünkü arkadaşım yok. Kurumuş boğazım bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün senin oğlum kendi şarkımı bile kendim söylüyorum lan. Aga be kurumuş. <laughs> Yani yeter artık yani, değil mi? <laughs> Kurumuş boğazım bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. <laughs> Elim kanlı abi. Bilmiyorum. Gazap bizimi sevmemeye başladım artık ya. Şarkılarını seviyorum artık sadece. Buna bir sigara yakılır ama. Buna sigara değil, bunun fabrikadaki bütün sigaralar yakılır oğlum. Bu oğlum ya. Nasıl düştüm bunu? <laughs> Düşmedim ki. Kırptılar altıma. Kötüler. Kötü herifler. Ohpular. <laughs> Ve mükemmel atlayış. Yaşar, Yaşar geliyor, Yaşar. Yaşar atlıyor. Yaşar mükemmel bir atlıyor. <laughs> Oha lan. <laughs> Benim arkadaş değil. <laughs> Yaşar, Yaşar büyük bir olay. <laughs> Arkadaş da düştü pat. Kırmızı ne veriyor ki? Secret Gem. Bu lan bitti ya. Oha lan. Dur. Hop.
O adam ne yapıyor oğlum? Aga be. Evde tek misin? Yo. Babaannem, babam var. Ama odada değilim. Ha, odada değiller. Odada tek ben varım. Odada tekim. Hop. Ya abi ya yeter ama ya. Kaldırın beni. Bir neyim oğlum göt. Ne öldürüyorsun lan şerefsiz. Durun ya. Oğlum. Tövbe ya. Ya. İzlemek istemiyorum.
Bir tane book fight vardı. Bayağı giriyorduk seninle. Bayağı giriyorduk seninle beraber. Kanka o benim kanalım. O olur musun? Dezen den D DNC RDC mi? Hayır, Deniz RDC. DNC RDC. Giriyorum ya. Olur mu buna? DNC RDC. İsmini değiştirmişim. Yazalım. DNC derece. DNC derece diye aratıyorum. DNC derece. Arattım. Bulunmuyor. DNC RDC diye bulunmuyordu. Şöyle arayalım tekrar. Şu filterden. Ama kanal yapalım. Kanal. Yok kanka, öyle bir kanal yok. Profilini tıklayamıyorum kanka. Öyle bir şey yok. O şeylerde oluyor galiba. Bilgisayarlarda oluyor sadece galiba. Ben öyle biliyorum. Çünkü de ondan. Ama deniyorum. Şimdi yayındayım ya. Olur mu bana? Böyle çıkıyoruz.
Deniz mi izliyor?
Ha, aynen. Sadece denizde. WhatsApp'tan mesaj gelmiş.
Hı?
Valla harbi maçına falan da gelmiş alacağım. Valla. Ben aboneymişim zaten kanka sana. Oha! Ne aldım ama? Gördünüz mü?
Aga be. Kanka şarkı Kanka ben şarkı açamıyorum ya. Çünkü kanka telif hakkı alıyor. Olmuyor. Telif yiyebiliyorum. Ondan. Bot ayrım ben. Yo bot. Oh no fuck you. <laughs> Yo what the fuck you. Tabii ki de kazanamayacağım. Nasıl ama? Hızlı. Değil mi? Build'imi hızlı yaparım. Build'i yaparım. Ama editim iyi değildir. Helal ki. Az önce 10 kişi vardı. Neydi kanka? Neydi 10 kişi vardı? Yayında mı? Benim.
Yarın yok.
Helal ki. Yapacağım da yapmıyorum. I don't wanna really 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 the bitch. <laughs> Üstümü niye kapıyorsun? Şerefsiz misin sen? He? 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 <laughs> Kaç herif. <laughs> 1 ve 2 çok adil bir ses. <laughs> Adam çıktı, ben ne yapayım? Ya adamı çıktı. Biz de alıyoruz.
Ne söylemiştim daha önce? Bu kadar para gelecek. Bir saniyede o kadar parayı mı şey yapacağım?
Oğlum 1 ve 2 değil ki. Şu an ben 1 ve 2 atıyorum.
Ufuk abiyle. Belki verirse bu büyüyecek de. Ben de seni o zaman da çağırırım dedi satıldığı zaman dedi.
Aa, babam demin yarın oynuyormuş. Yarın oynarız o zaman kanka. Yarın oynarız seninle. Yarın bir de cumartesi.
Anne yaparsan öyle.
Selam. Sana da selam. Sıfır Ahmet. Oğlum. Çok iyi aldım bu arada. O Ahmet Eren gelmiş. Aynen. Ahmet Eren gelmiş. Okey. Sadece Mr. Rush'e karşı oynuyorsun.
MS Rice yapma. Çocuğum. Efekan gözün öyle kalacak çocuğum. Yapma çocuğum Efekan yapma. <laughs> Efekan gözün öyle kalacak çocuğum.
İnanmıyor. İnanmıyor.
<laughs> Oğlum bir kere vursan ölecek zaten güç.
Ben verdikten sonra ne yapayım?
Bu bot ya. Abi bir kere vur ölecek adam. Ama bekliyor işte. Al işte ya. Salma oğlum oyunsana. Tutturttum koyuyor. Valla. Oynamıyoruz ya. Artık geliyoruz ya. Bizim bunları yenmemiz gerekiyor. Geliyoruz ya. Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah ya. Olur mu ya? Böyle bir şey tahta var mı ya? Böyle bir şey olur mu ya?
Söyledim de yani
Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey tahta var mı ya?
Onlara da ne diyeceksiniz? Hayır demiyorlar. Onlara da ne diyeceksiniz? Faydalanı alın. Hisse. Ne diyecek? Öyle zaman o kurabiyeyi Lara'da serpildi. O kurabiyeyi Murat haklı. Murat'ın anadolu. Gösterme hiç bari üzülmezsin. Oradan laf duyursun. Şimdiye kadar ne yaptılar ki? Şimdiye kadar ne yaptılar yani?
Ya abi. Kanka yarınki turnuvaya gireriz. Tamam.
Taraftan aldı.
O motor sensin ama. Bilmiyorum kanka.
Gezerken yeme.
Dur lan. Ayağım. Bakın. Ayağım burada. 0 kişi izliyormuş ama 0 kişi izliyormuş. Gol böyle. Kaç adım atmışım bunu göstereceğim size şimdi. Bugün kaç adım attım
Şey,
diye başlayalım. Click boss fight atıyoruz. Burada bir tane hero var.
motor sesi ne lan diyor.
Bilmiyorum ki motor sesi mi çıktı baba? <laughs>
Ahmet Eren mi girip gitti?
Ya ben istemiyorum. Yok senin baban, yok senin bir baban.
Aynen o da girdi.
Deniz soruyor bak senin telefonun mu diyor.
Aynen aynen.
Aynen aynen ne benim telefonum desene.
Benim telefonum aynen. Ya. Oh, oha hero'yu aldım. Tryhard adamı aldım.
Adam bayağı tryhard bu arada. 2 dislike mı? Hayır. 2 dislike nasıl oluyor ya? Dur. Kimler dislike attı?
Abi sen buzdolabındaki çikolataları gördün mü?
Hayır.
Annem çikolata almış.
Tamam.
Gofret.
2 tane dislike atmışlar ya. Dur. Bakalım. Yok lan, 2 dislike, 2 tane şey.
Pizza.
Kalp.
Anne. Pizzadan sonra eğleneceğim. Çarptım camı.
Hadi bakalım, alabilir miyiz bu adam?
Bir tane kız vardı. Allah kız. Allah boğacaktım. Üstüne geçti.
Ya! Abi nasıl oluyor ya?
Evet. Bak alttan böyle gelmiş. Alttan öyle gelmiyor mu? Dayı bak. Şey o aldık ya kıyafeti ona onun üstüne.
Hayır hayır ya, canım birinin senin canım bir. Canı bir olan. Bak, şey mi sana?
Sofraya.
Böyle bir şey olamaz.
Mikrodalgaya attı mı pizzaları?
İmkansız ya. Zaten yayın 30 dakika olmuş. Bu şey bitsin, ben de gelirim baba.
Bartu. Bartu.
Tamam.
Pizza.
Biliyorum, şimdi geleceğim. Öldük. Ve maç bitti mi? Bitti. Ve yayınımız bu kadar mıydı? Bu kadardı. Bay bay mı? Bay bay. Kapatıyorum mu? Kapatıyorum.